Dünyanın ucunda bir gül açılmış, file file sen gele merhaba. Dünyanın ucunda karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkaya'da geçen yola merhaba.
Kıymetli gençler, programımız başlamak üzeredir. Sizleri orta alana davet ediyoruz. Alanımızın sağlığı ve Denizli Büyükşehir Belediyesi Bandosu eşliğinde İstiklal Marşımızı icraya davet ediyorum. Lütfen dikkat.
Birincisini garajın içerisinde açtığımız ve açtığımız günden bu yana da gerçekten büyük bir takdir gören ve bunun mimarı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın önderliği ve yol arkadaşlığı ve bu projenin bu anlamda ülkenin farklı noktalarına dokunur hale gelmesini sağlayan Sayın Ekrem Başkanımızı da burada bir kez daha hatırlamak ve ona bir merhaba yollamak da bizim için önemli. Demek ki doğru yaptığınızda, doğru noktalara dokunduğunuzda ve gerçekten halk için çalışmaya başladığınızda başlatmış olduğunuz bu projeler Türkiye'nin dört bir yanına yayılıyor. Ekrem Başkanımızla ilgili geçen gün kent lokantasının açılışında da söylemiştim. Onunla ilgili yargı sopasıyla bir dizayn çabası içerisine girmeye çalışanların bilmesi gerekir ki gerçeği, doğruyu ve hakla hakkının yanında olanlara sallamış olduğunuz sopanın faydası olmaz. Bu halkımız Ekrem Başkan'ı bizler de dahil olmak üzere asla ve asla yalnız bırakmaz. Bunun da herkesin bilmesini istiyorum. Aynı şekilde önceki dönem genel başkanımız olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili de yine bu şekilde bir zorla getirme kararı alınması da gerçekten yargının bugün içine düşmüş olduğu durumu da çok net ve açık bir şekilde maalesef gösteriyor. Talimatı yargı almaya başladıktan sonra artık tuzun koktuğu yere gelmişiz demektir. Onun için artık bugün buradan bir kez daha kendimin de mensubu olduğu yargı teşkilatına, Hakkın yanında olması gerektiğini ve bir dizaynın bu şehre, bu ülkeye hiç kimseye faydası olmayacağının da bilinmesini de isteriz. Bugün ikinci kent lokantamızın açılışındayız. Size buradan üçüncüsünün de müjdesini vermekten de mutluluk duyacağımı ifade ediyorum. Üçüncüsünü de 15 Mayıs mahallesinde Atatürk Caddesi, Kayalık Caddesi'nin kesiştiği yerde üçüncüsünü de inşallah bir ay içerisinde onu da faaliyete alacağımızın da bilinmesini istiyorum. Ve bu sayının her geçen gün artacağına, şehrin birçok noktasına dokunur hale geleceğinin de bilinmesini de isterim. Tabii mutlu insanların şehri sadece bunlarla olmuyor. Mutlu insanların şehri geçmişinden geleceğe giden köprünün geleneklerin ve görenekleriyle beraber değerlerinin sahip çıkılmasıyla oluyor. Bu yolculukta bu sene Cumhuriyet Bayramımızı bir hafta boyunca sürecek, içinde Cumhuriyet koşusu olan, yarışların olduğu, konserlerin olduğu, festivallerin olduğu bir hafta şeklinde kutlayacağımızın müjdesini de burada sizlere de vermek istiyorum. Tabii bizim bu yerimizin bir özelliği vardı. Bizim yerimiz Down Cafe'ydi. Yolculuğumuzda bir şey değişmeyecek. Tesisimiz kent lokantası olarak hizmet verirken de bu kardeşlerimiz yine bizimle beraber olacak. Yine tesisimiz Down Cafe olarak da hizmete devam edecek. Bu şehrin tüm yaşayanları bizim birer kardeşimiz. Engelli kardeşlerimizin de mutlu olacağı bu şehrin, bu dokunun hep beraber yürütülmesi bizim açımızdan önemli. Yani şunu ifade etmek istiyorum ki tesisimiz yine hem Down'lu kardeşlerimizin çalışması anlamında hem de Down Cafe olarak da hizmetine devam edecek. Ve bu hizmetlerin daha güzelleriyle buluşmak dileğiyle bu şehrin insanların mutlu olduğu bir şehri daha da büyütmek dileğimle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Konum nasıl olacak?
Başkanım buyurun sizi buraya alalım.
Tamam, gel. Gel sen de. Gelseniz başkanım, sayın başkanım.
Siz devam edin. Evet,
Denizli'mize, şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Evet. Buyurun bakalım buraya.
Abi hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, afiyet olsun. Başkanlar gelin.
Teşekkürler. Müsaadenizle. Gel gel Hüseyin. Ali abi aslan. Aslan abi.